Kadayı ya Allah Allah. Evet ya. En çok kullandığınız uygulama nedir? Instagram. Instagram. Neyi kullanıyorsunuz? Eee keşfet. En çok kullandığınız uygulama nedir? Eee Facebook. Ama <laughs> Facebook mu kaldı mı koyayım sen de yaşın da küçük. Instagram. Facebook mu? Evet. Ne yapıyorsun Facebook'ta? Dedemlerin fotoğrafını beğeniyorum. <laughs> ee, <aydın gülüyor> Canın yerim ya. TikTok. Ee, yani cezene bırak. Başka kim var? Direkt CZN Buran uygulamasını kullanıyor çocuk. Sarı mikrofon. Abi <laughs> YouTube kullanıyorum. YouTube'dan sarı mikro YouTube'dan sarı mikrofon izliyorum abi. Öyle abi. Abi ben de YouTube kullanıyorum. Sarı mikrofon Barış Özcan. Ee, başka neydi? Ee, adını unuttum abi. <laughs> abi ben Instagram kullanıyorum. Ay. Sizi takip ediyorum bu arada. Öyle abi. Keşfetmek izliyorum. Arkadaşlar sarı mikrofon abone olup like atmayı unutmayınız. <laughs> Bildirimleri de açın. Bildirimleri de açın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sakin ol koçum benim. <laughs> Instagram. Instagram. Mesaj <Mesajlaşma>, Story atıyoruz. <laughs> Aynen onları yapıyoruz yani. Aynen. <laughs> Arkadaşlarımızdan gelen e, bakıyoruz. Sonra birini stoplıyoruz yani nasıl bir olduğunu açıklıyoruz. <laughs> Ve içinde şerefsizler de var Instagram'da. Söyleyeyim bunu da. Evet. <gülüyor> <gülüyor> bana yazanlar var ya. <laughs> Geçen sefer 22 yaşındaki birisi yazdı. Evet, Mal evet, bana evet, neler söyledi. Vay şerefsiz. <laughs> en çok hangi uygulamayı kullanıyorsun? TikTok. Peki o... <laughs> Seni yerim lan. Da neleri izliyorsun? Hangi ya gibi? oğlum senin TikTok'ta ne işin var daha? spermsin ya? 3 yaşındasın ama ya. Abi vermeyin çocuklara TikTok, TikTok böyle ya. Vallahi vermeyin oğlum ya. Bak harbiden psikolojileri bozulur oğlum küçücük yaşta. Gülüyoruz ediyoruz da ama ne işi var abi TikTok'ta bu çocuğun? Fenomenleri takip ediyorsun. Bilmem. Ha bilmiyor lan çocuk öylesine demiş ya. TikTok kullanıyor mu? Yani kendi adına da var evet. Çekiyor. <laughs> Seni tanıyabilir miyiz? <laughs> ya ablacığım vallahi vermeyin çocuğa yazık ya. Psikolojisi bozulur ya. Oğlum ön yargı değil varmış çekiyormuş bir de TikTok çekiyormuş ya. <laughs> en çok kullandığın uygulama hangisidir? YouTube. YouTube'da hangi kanallara giriyorsun? Oyun. YouTube. Sadece çizgi film izliyorum. <laughs> Yerim. Koca, Maşa. Beşkan yine izliyorum. En çok girdiğim uygulamalar oyunlar. Mesela ee, saç uza saç uzatma yarışı var mesela ona giriyorum giydirmece oyunu var ona giriyorum ve ders programlarına falan bakıyorum. En çok kullandığım uygulama WhatsApp e, başka yok. Hani öğretmenin mesajlar atıyor grup grup kurmuşuz. En çok kullandığınız uygulama nedir? Brawl Stars. <laughs> Brawl Stars. Ne yapıyorsun o oyunda? Geç kandırmışlar telefon vermişler diye baksana telefon tutuyor elinde ama yok. Telefon kılıfı. <laughs> Çıkarım, oyun oynuyorum kupa kasıyorum, karakter çıkartıyorum. Her Bırak şey... bırakmaya çalışıyorum abim. Bırakmaya çalışıyorum. <laughs> Normal sigara, elektronik sigara geçmiş gibi. Instagram'ım yok, Twitter'ım yok, YouTube'um var. YouTube'da hangi kanalları takip ediyorsun? Sarı mikrofon, Lazali, YBJ. En çok kullandığınız uygulama nedir? Bu çocuk Twitch kullanıyordur. Instagram. YouTube. Daha çok böyle kendi hayatının içinden Milok. video atanlar ya da böyle hikaye atanlara bakıyorum. Mesela Dede efsanesi. Eyvallah kardeşim. Kesene bereket. Ah. Ben oyunla ilgili bakıyorum. Roblox, Brawl Stars, PUBG. <laughs> Benim YouTube, Enes Batur'u izliyorum. Orkan ışıtma izliyorum. Sizi de izliyorum. Ya yerim Sizi seni ya. İzliyorum. Orada bir kanal değil. Masum ya de dolaşıyorum. Özel izlemiyorum bir kanalı. Telefon e Google. Evet. YouTube, TikTok öyle. Adlarını bilmiyorum. Ama takip ediyorum, seviyorum. YouTube'da ne izliyorsun? Şiler izliyorum. En çok kullandığın uygulama nedir? YouTube. Öyle video izliyorum abi. Yani adım Evrenler. Evra, en çok kullandığın uygulama nedir? E ee, video. YouTube. Hatta benim kanalım var. Aa ismi ne? Evren, Enimusla. Kanalımızda abone olmayı unutmayın. Oyun videoları izliyorum genellikle. Barışçı, Barış, C, Barış En çok uğrandığım platformlar Instagram, TikTok. Hangi taneleri takip ediyorum? Enes Batur. Başka takip ettiğim şey yok. Yani Enes Batur haricinde. Sarı mikrofon. Türkiye'nin